Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün çok mübarek bir zatın bulunduğu yerdeyiz. Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesinin de bulunduğu külliyeye geldik. İnşallah ziyaretimiz hayırlara vesile olur. Şöyle külliyeyi dışarıdan göstereyim. Yavaş yavaş külliyenin avlusuna doğru ilerleyelim. İlerlerken de Eyüp Sultan Hazretleri bildiğiniz gibi hicretten sonra Medine'de Peygamberimizi 7 ay misafir eden kişi. Yani Medine'ye hicret yapıldığında Peygamberimiz bir Mekkeli, bir Medineli'yi eşleştirdi. Eyüp el Ensari Hazretleri ile de Peygamberimiz eşleşti. Yani Eyüp el Ensari, Ensar adı üstünde, Ensar oradan geliyor. Peygamberimizi misafir eden kişi 7 ay. Eyüp el Ensari Hazretleri, şöyle içeri girelim yavaş yavaş. Bildiğiniz gibi Eyüp el Ensari Hazretleri Peygamberimizin katıldığı tüm savaşlara katılmış. Peygamberimizden sonraki birçok savaşlara da katılmış. Emeviler zamanında İstanbul'un fethi için yapılan seferlere de katılmış. Bu seferlerden bir tanesi sırasında burada vefat etmiş ve naaşının da burada kalmasını istemiş.
Evet, Peygamberimizin İstanbul'un fethiyle ilgili hadisine mazhar olmak için fetihle ilgili tüm seferlere katılmış. Şu anda Eyüp el Ensari Hazretleri Külliyesi'nin dış avlusundayız. Dış avluda görüyorsunuz bir şadırvan. Hemen cami. Dış avluya iki kapıdan giriliyor. Bir tanesi az önce benim girdiğim kapı. Bir tanesi de şu kapı. Bir de arka tarafta o iç avlunun arkasındaki kapı var. Buradan iç avluya giriliyor. İç avlunun da o kapı ve bu kapı olmak üzere iki kapısı var. Buradan türbe bölümüne giriliyor. Şimdi türbe bölümüne gireceğiz inşallah. Burada ayağımızdaki şeyleri çıkarıp poşete koyuyoruz. Poşetimizi elimize alıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, türbenin içine girdik. Eyüp el Ensari Hazretleri'nin türbesinin bulunduğu mekan burası. Mekan böyle bir kapalı alan içerisinde. Bu türbenin içi. Sandukanın bulunduğu yer burası. Evet, Peygamberimizin sakalı şerifi. Peygamberimiz Efendimizin eliyle diktiği ağacın yaprağı. Şu karşıdaki Hacer'in natık taşı. Pirinçten bir çerçeve içinde.
Evet, burası kalabalık olduğu için bazı suretleri çekmemek için ama havaya kaldırmak zorunda kalıyorum. Evet, burada bir müezzin arkadaş sürekli Kur'an-ı Kerim okuyor. Evet, türbeden çıkıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, türbeden çıkınca caminin iç avlusuna girmiş olduk. Burası caminin iç avlusu. Az önce dışarıdan gösterdiğim bir caminin iç avluya giriş bir oradan var. Bir de şu anda benim önünde bulunduğum kapı var. Burası iç avlu. İç avludan şöyle camiyi bir göstereyim. Bu taraf güneşe karşı, bir de diğer kapı tarafından çekelim. O tarafa geçeyim. Evet değerli arkadaşlar, türbenin çıkışı orası. Oradan çıkınca iç avluya giriyoruz. Şu anda caminin iç avlusundayız. Karşı taraftan ışık çok olduğu için güzel görünmüyordu. Buradan daha güzel görünüyor. İç avludan Görüntüler bu şekilde. Bu külliye hakkında bilgileri şöyle tekrar edecek olursak, biliyorsunuz Eyüp el-Ensari Peygamberimizi Mekke'den Medine'ye hicretinde 7 ay misafir eden kişi, ev sahibi Ensar ve Peygamberimizin katıldığı bütün savaşlara katılmış bir kişi. İç avluya giriş kapısı bir de şuradan var. Peygamberimizin vefatından sonra da birçok savaşa katılmış. Peygamberimizin İstanbul'un fethiyle ilgili hadis-i şerifine mazhar olmak için katıldığı bu savaşların birinde, seferlerin birinde burada vefat etmiş ve naaşının burada bırakılmasını, burada defnedilmesini istemiş. İstanbul'un fethinden sonra da Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin Eyüp el-Ensari Hazretlerinin burada bulunduğunu tespit etmiş ve Fatih Sultan Mehmet zamanında buraya bir külliye inşa edilmiş. Önce türbe ve cami olmak üzere medrese, hamamdan oluşan külliye inşa edilmiş. Evet, şimdi caminin içine doğru ilerliyoruz. Caminin iç görüntüleriyle videomuzu sonlandırırız inşallah. Evet, cami Fatih Sultan Mehmet Han zamanı camilerinden bir tanesi. Fakat bu cami 1766 İstanbul depreminde büyük zarar görmüş. 3. Selim tarafından tekrar yaptırılmış. Bugünkü haliyle böyle duruyor. 1766 İstanbul depremi İstanbul'daki birçok tarihi yapıyı büyük zarar vermiş bir deprem. Fatih Camisi'nin kubbeleri çökmüş, duvarları büyük zarar görmüş, yeniden inşa edilmişti. Bu da o depremde çok büyük zarar görmüş. 3. Selim zamanında yeniden inşa edilmiş.
Evet değerli arkadaşlar, Eyüp Sultan'dan, Eyüp El Ensari Hazretleri Külliyesi'nden hepinize hoşça kalın.